Merhabalar, geçenlerde bir hastam dedi ki kızımın idrarı pembe çıktı. Lazımlığına baktığım zaman onun idrarını pembe gördüm ve çok endişeliyim. Evet, endişelenmekte çok haklısınız dedim ve son 2 saat içerisinde kırmızı renkli herhangi bir meyve yedi mi onu sordum. Sorduğum zaman da son 1 saat içerisinde ejder meyvesi yediğini söyledi, kırmızı renkli olandan ve buna bağladık. 2 saat boyunca bol su vermesini ve 2 saat sonraki idrarına tekrar bakılması gerektiğini söyledim. Ve 1 saat sonrasında idrarın renginin sarıya, amber rengine döndüğünü fark ettik. Dolayısıyla burada anlatmak istediğim şey şu. Sizin de başınıza gelirse, çocuğunuzun idrarı kırmızımsı pembemsi çıkarsa doğrudan acaba bir kanama mı var, böbreğinde bir sorun mu var diye düşünmeyin. Son 2 saat içerisinde yediklerine bir bakmanız gerekiyor. Yediği şeyler arasında ejder meyvesi, işte çilek, pancar gibi şeyler varsa biraz bekleyin, bol su verin ve akabinde 2 saat sonraki idrarına tekrar bakın. Eğer rengi düzelmişse endişe etmenize gerek yok tabii ki. Daha sonrasında yine normal şekilde, normal renginde idrarını yapacaktır ve bu böbreğinde ya da üretrada bir kanama olmadığını gösterir. Fakat bu yiyecekler çocuklarınıza, bebeklerinize ayına göre belki ağır geliyordur diye düşünebilirsiniz. O yüzden bunları çok az vermeniz gerekiyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çocukların idrarları pembe ya da kırmızımsı çıkarsa yediklerine, yani 4 saatlik bir süreç, 2 saat öncesi, 2 saat sonrasını kontrol etmeniz gerekiyor ve bu yiyecekleri de daha kontrollü vermeniz gerekiyor. Hoşça kalın, sağlıkla büyüsünler.